Ben Ardeşen Meslek e, Lisesi mezunuyum, makine bölümünden. Çaykur'a başvurdum. E, bu da başvuru listesidir. Yani alınacak bölümlerin şeyidir.
Listesi.
Evet, listesidir. Öncelikle başvurumu yaptım. Herhangi bir sıkıntı yok. Başvurum onaylanmıştır. Yani bir yani sonuç olarak e, buraya bunları boşuna koymamışlar. Yani bir sıkıntı olsa ben buraya başvuru yapamam İşkur üzerinden. Ondan sonra başvurumu yaptım. Beni kurada çıktım. Beni aradılar fabrikadan. Fabrikaya gittim ben. Beni evraklarımı teslim etmem için beni aradılar. Kazandığım, kazandığım için beni aradılar. Gittim. Evraklarım e, teslim etmeye gitti. Ondan sonra bana hayırlı olsun denerek beni oradan gönderdiler. Yaklaşık on beş yirmi gün, tam emin olamıyorum ama telefon geliyor bana, seni işe alamıyoruz. Neden? Senin diploman, yani senin bu şeylerde yeterliliğin yok. Bu diplomam. Makine teknolojisi bölümü.
Ee, burada da ne diyor? Makine bölümü.
Makine teknolojisi aynı.
Evet.
Bana sundukları gerekçe şuradaki dalımın e, bilgisayarlı makine imalatı olduğunu beyan ettiler kendileri.
Peki buradaki İşkur'un açıkladığı listede bölüm açıklaması var mı şunda?
Bölüm açıklaması var, dal açıklaması yok şu an.
Burada.
Burada yok. Burada bölüm açıklaması var. Bölümün gayet uygun, yani bir sıkıntı yoktur. Bunu söyleyeyim. Öyle işte almadılar, böyle gelişti yani olaylar. Mağdur elli kişiye yakın varmış. Yani benim gibi.
Kazandılar ama bu gerekçelerle.
Kazandı, aynen aynen aynen. Kimisi elektrik mezunu, kimisi işte makine. Sadece bir makine bölümü olarak değil bu tabii ki de. Yani bütün bölümlerden var ama bu haksızlık değil de ne?
Ardeşen Sanayisi'nde esnafım. yirmi senelik de AK Partiliyim. AK Parti'ye oy veriyorum. Şimdi benim oğlum Emre, Emre Taşar e, dedikleri dediği gibi kuraya başvurmuş bulunma, bulunmaktadır. Ve kurada çık, asil olarak çıktığı halde bir hafta sonra, on gün sonra veyahut çocuğun e, anlattığı gibi evrakları teslim etmesi için fabrikadan çağırdılar. Ev, e, fabrikaya gidip bütün evraklarını teslim etti. Sonra on on beş gün sonra bize telefon geliyor. Sizi işe alamıyoruz dedikleri zaman e, ben niye e, alamıyorsunuz dediğim zaman genel müdürlük kabul etmiyor diye cevap verildi bana. Ben de oğlumu alıp Rize ÇAYKUR Genel Müdürlük Personel Daire Başkanlığı'na e, gittim ve neden işe alınmadığını sordum. Bana daire başkanının kullandığı kelime şu: ben buradaki listeleri ben tanımam. Bana elektrik pano parantez açmış, pano çizimi olacak diye bana öyle bir bilgi verdi. Benden diğer arkadaşlara nasıl bilgi verdiğini ben bilmiyorum.
Biz de ben de e, o sorusuna cevaben e, bu şeyleri niye astınız, belirttiniz, dalları niye belirttiniz dediğim zaman o benim sorunum değil. Siz e, derdin e, şeyini İşkur'a anlatın, derdinizi. E, gitmediğim kapı yok. AK Parti e, ilçe, te, ilçe teşkilatını aradım. Başkanından yardımcısına. Haklısın cevabı veriyorlar. İlerisi yok. Haklısın, o kadar. E ben şimdi çocuğumun hakkını istiyorum. Ben torpille çocuğumu işe verin demiyorum. Çıkmış olduğu en doğal hakkı yerine gelmesini istiyorum. Başka ben hiçbir şey talepte bulunmuyorum. Adalet yerini bulsun. Başka bir şey yok.
Ee, Çaykur'da her gün yeni uygulamalara tanık oluyoruz. Ee, bugün de anlaşılan o ki e, Çaykur'da işbaşı yapması gereken, e, sınavlardan geçmiş, e, her türlü hukuki e, gerekliliklerini yerine getirmiş arkadaşlarımızın e, dosyalarında bir takım eksikler var denerek e, işbaşı yaptırılmıyorlar. Bu çok keyfi bir tutum, çok hukuksuzca bir tutum. Bu şu anlama gelir, bitmiş bir maçın, e, skoru belirlenmiş bir maçın yeniden oynatılması anlamına gelir. Çaykur işçi alırken hangi koşullarda aldığını zaten ilan etmekte ve bu müracaat eden arkadaşlarımız bu koşulları zaten yerine getirerek müracaat ediyorlar, e, sınavlara giriyorlar, gerekli girişimlerde bulunuyorlar. Şimdi e, bu tutum e, bütünüyle dediğim gibi hukuksuz ve e, işçileri e, almamaya yönelik bir tutum. E, buradan şu soruları sormak istiyoruz. Daha önce kura çekimi yapılarak alınan işçilerin kurada bile hile yapıldığını düşündüğümüzde bugün acaba istedikleri işçiler sınavlara girememiş midir? İstedikleri işçiler bu sınavları kazanamamıştır mıdır? Yoksa istedikleri işleri alamadıklarından dolayı mı, başka yerlere söz verildiğinden dolayı mı bu işçi arkadaşlarımıza bir takım zorluklar çıkarmaktadırlar? Bu konuda sendika olarak, gıda iş olarak, gıda iş yönetimi olarak bu keyfi tutumu kınadığımızı belirtmek istiyorum ve her türlü hukuksal mücadele içerisinde, fiili meşru mücadele içerisinde bu arkadaşlarımızla dayanışma içerisinde olacağız. Onların sorunlarına sahip çıkacağız. Onlarla her türlü dayanışmayı göstereceğiz. Bunu buradan özellikle e, belirtmek istiyorum. Çağrımız bir an önce bu işçi arkadaşlarımızın işbaşı yaptırılarak kazanmış oldukları hakların kendilerine verilmesidir.